Bak sürünüyoruz, yanlış anlamayın. Bu memlekette 35-36 seneden beri Türk lirasını basmıyorlar. Aa hocam, senin benim cebimdeki Türk lirası değil mi? Gel beni bir dinle. Şu anda bizim ceplerimizde olan para, sendikasyon yoluyla devletin alıp hazineye koyduğu para, onun karşılığında basılan paradır. Yani İngiltere'den, Amerika'dan, Fransa'dan, Almanya'dan biz kredi alıyoruz. Bu kredileri veriyorlar bize, hazineye koyuyoruz. Hazinede atıyorum kaç lira var? 100 milyar. 100 milyar dolar. O 100 milyar doların karşılığında Türk lirasını basıyoruz. Halbuki iktisat kurallarına göre para nedir? Emektir, üretimdir. Yani sen mesela tarlanda bir tane marul ürettin, bu paradır. Bir buğday ürettin, paradır. Mısır ürettin, paradır. Ne üretiyorsan o paradır. Emek veriyorsun, emeğinin tamamı paradır. Biz bunların karşılığında bir kuruş paramızı basmıyoruz. 36 yıldan beri. Sevgili kardeşlerim, bakınız o kadar basit anlatacağım ki hepiniz bunu anlayacaksınız. 1,5 katrilyon Türkiye'nin yılda gayri safi, yani kazancı var. Gayri safi milli hasılası var. 1,5 katrilyon. Bizim en düşük ihtimalle bunun %35'ini paraya tebdil etmemiz lazım. Ama 35 yıldan beri paramızı devreye koymadığımız için %100'ünü para olarak piyasaya sürmemiz lazım. %100'ünü sürsek ne olacak? 1,5 katrilyon Türk lirasını emisyonu genişleteceğiz, senyoraj hakkımızı kullanacağız. Bu bizim bağımsızlık hukuki hakkımız. Bunu sürdüğümüz zaman 1,5 katrilyon. Bak bir yılda en az ertelenmiş faizler var, ödediğimiz faizler var. En az 100 milyar buradan artı gelirlerimiz olacak. Yani vatandaştan alacağımız gelir olacak. Kardeşlerimiz devletine vergi verecek. Bu var. 300 milyar da buna değil. Yani yılda ne olursa olsun 2 trilyon Türk lirası paramızın piyasada bulunması gerekiyor.
Elimizde olması gerekiyor. Buna karşılık bir tek kuruş elimizde, cebimizde yok. Böyle bir ülkede bir insanın geçimi asla mümkün olamaz. Ne kadar zengin olursanız o kadar batarsınız. Niye? Çünkü siz zengin oldukça para o miktarda piyasaya girecek, o miktarda borçlu olacaksınız. Sendikasyon kredisi alıp karşılığında para basacaksınız. Bu sizi batırır.